Hakem pozisyonu durdurup tekrar yerde yatan arkadaşın yanına gitti. O maçın sonucunu etkileyecek biz çok şeyler gördük derbi maçlarında. Nasıl kararların alındığını, nasıl kararların verildiğini. Bir de bu işten en çok muzdarip olan kulüp başkanı benim. Bir de o açıdan da insanların bakmasını istiyorum. Hakem maçın sonunu etki etmemiş ama algıyla, yönlendirmeyle Türk futboluna iş yaptırılmayacağını kulüplerimizin bilmesi lazım. Yine burada ukalalık yapmış olmayayım ama bizi eski yönetimlere karıştırmasınlar. Bizim konuşmamın içinde de söylediğim gibi biz doğruları yapmakla yükümlüyüz. Yoksa insanlarla iyi geçinelim, burada uzun süre daha kalalım diye bir derdimiz yok. Cenab-ı Allah bize yanlış yapmayı nasip etmesin. Yanlış yapmadığımız sürece de kulüplerimize layıkıyla hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben orada o görüntüleri yaparken ben onlara görüntü gösterdim. Galatasaray Trabzonspor maçında Zubkov diye bir oyuncuya yapılan hareket ondan daha ağır bir hareketti. Ve o harekete ne faul çalındı ne kart verildi. Hakem arkadaşlarımız bazen bu hataları yapıyor. Yapmamaları için gerek eğitim konusunda gerek de kişisel olarak desteklerimiz sonsuz onlara. Ama şu da unutulmamalı ki Türk futbolunda bu temizlik harekatı başladıktan sonra hakemlik müessesesi büyük travmaya uğradı. 152 hakem, bugün de 22 hakem tedbirli olarak sevk edildi. Böyle bir ortamda baktığınız zaman da son 2 haftada insanlar şikayette bulunuyor ama 3-4 haftadır maçlarımızı çok güzel yönetiyor hakemler. Böylesine travmaya uğramış bir hakem camiasına futbol ailesinin destek vermesi gerekirken kişisel çıkarlar uğruna bu hakem arkadaşlarımıza destek değil de köstek olmaya çalışmanın Türk futbolunun geleceği açısından çok hayırlı olacağını düşünmüyorum. Talihsiz açıklamalar, hakem Trabzon bölgesinin hakemi maçın berabere bitmesi için uğraşmış. Yani bunu yorumcular söyleyebilir. Onlar da biraz ahlaki sorunlardan dolayı bunları söyleyebilirler. Çünkü kıbleleri kiminin belli, kiminin belli değil. Ama yöneticilerin bu konuşmalara dikkat etmesi lazım. O maçta maçın hakemi maçın sonucuna mı etki etti? Yok. Bu cümlelerin Türk futboluna hiçbir katkı yapacağına inanmıyoruz. Onun için dikkat etmek lazım. Yine kişiselleştirmeden kamuoyunun bilmesini istiyorum.
Galatasaray Kulübümüzün güzide kulübümüzün hocası Arda kardeşlerin günahı neydi diyor. Onun hakemliği bitti de Yasin Kol'un niye bitmedi? Şimdi onun pozisyonuyla Yasin'in pozisyonuyla Arda'nın pozisyonu bir değil. Kaldı ki bu mesajların kamuoyuna, futbol kamuoyuna hiçbir katkı sağlamayacağına inanıyorum. Bana göre bu konulara Merkez Hakem Kurulu karar veriyor ama Arda kardeşlerin hakemliği geçen sene Beşiktaş Galatasaray maçında benim için bitmişti zaten. Bunu kamuoyu çok iyi biliyor. Onun için bu konuşmalara girmenin adil ve şeffaf Türk futboluna hiçbir katkısı olmayacağına inanıyorum. Bizim hiçbir kulüpte söylediğim gibi dostluklarımız bakidir. Hiç kimseye düşmanlığımız yok. Olma gibi bir şansımız da yok. Türk futbolunu yönetmekle yükümlüyüz biz. Galatasaray camiasının sağduyulu insanlarına buradan sesleniyorum. Sağduyulu olanlara saygı duyuyorum. Taraftarlarına da saygı duyuyorum. Olimpiyat stadında ayakta beni alkışladıklarını da unutmuyorum. Beşiktaş seyircisiyle beraber. İlk sebep Federasyon Başkanı iki takım tarafından ayakta alkışlandı. O gün nasılsak bugün de aynıyız. Herkese eşit mesafede adaletli ve şeffaf olma sözünü verdik. Bu sözü yerine götüremeyeceğimiz gün bu koltuklarda oturmayacağımız gündür. Bunu kamuoyunun çok iyi bilmesini istiyorum. Eğer Türk futbolunun layık olduğu yere taşınmasını istiyorsak bunu el birliğiyle kavga etmeden, futbolun kavga kelimesinin de kulüpler kendi arasında, biz federasyon olarak söylemiyoruz, bizim kimseyle kavgamız yok. Kavga etmeden sadece sportif başarıyı sahada yakalamanın mücadelesini veren bir ortam sağlamak hepimizin görevidir. Başta bizim, sonra da kulüp başkanlarımızın. Bakın dünyada Türkiye Futbol Federasyonu'nun yine ukalalık yapıyor diyecek olan insanlar çıkabilir. Ama bugün dünyada Türk futbolunun itibarı her zamankinden çok daha fazla. Sadece bir örnek vereceğim. Dünya Kupası çekiminde arkadaşımın biri Infantino başkanımızın yanına gitti. Direkt söylediği, ben daha görmemiştim. Değerli dostum Büyük Başkan İbrahim nerede diye. Sözleri çok duyamazsınız.
Bu Türk milletinin verdiği bir güç. Biz de onu yansıtıyoruz. Bu koltuklardan güç alma peşinde değil, o koltuklara ne katabiliriz? Yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber sadece bunun mücadelesini veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Bugün burada Galatasaray Kulübü'nden bahsettik. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde maçı var. İnsanlar şunu diyebilir, maç öncesinde bu kadar genel konuşmanın içerisinde niye kulüp isminden bahsettiniz diye. Kamuoyunun bunu bilmesinde fayda var. Biz Dünya Kupası'na 24 senenin üzerine katılmaya bu kadar yaklaşmışken yoğun milli duyguları Amerika'da sırf bu açıklamalardan dolayı yaşayamadım ve onun dışında yaşadım. Ama biz bunu yaparken bugün Monaco'da olmam gerekiyordu benim. Dursun abinin eşi de eşimi davet etmişti. Ben de davetliydim. Ama burada bu kadar dostane konuşmadan sonra çıkıp da bu açıklamaları yapmanın ne kendilerine ne de Türk futboluna hiçbir faydası olmadığını Türk kamuoyunun bilmesinde fayda var. Onun için ben Liverpool eski Liverpool değil dedim. Liverpool'u yendi. İnanıyorum ki Monaco'nun geçmiş tarihte çok büyük bir zaferi var. Nasıl elediğini Şampiyonlar Ligi'nde hep beraber onun gururunu yaşadık. Bugün de üstün başarılar diliyorum. Yine de Galatasaray'ın orada Monaco'yu yenip Türkiye'ye geleceğine sonsuz inancım var. Tekrar çağrım, bizim adil, adaletli ve şeffaf yaklaşımımızdan kimsenin endişe olmasın. Eğer biz böyle bir yanlışın içine düştüğümüzü anladığımız anda yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber gününü saatini beklemeden bu kutsal görevi Cenab-ı Allah bize nasıl tevdi ettiyse bırakmasını da bilecek kadar onurlu insanlarız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. 5 tane soru varsa alacağız.
Sayın Başkan, Orhan Can, Cumhuriyet Gazetesi. Siz böyle açıklamalar yapıyorsunuz ama son haftalarda sahalarda hakem kararları söylediklerinizin tam tersine oluşuyor. Dün Beşiktaş maçı, ondan önce Galatasaray maçı. Bu bir meydan okuma mıdır? Bunu nasıl çözeceksiniz? İyi niyetinizi anlıyoruz. Ama sahalardaki hakem kararları farklı bir tablo çiziyor. Buna ne diyorsunuz?
Şimdi hakem kararları konuşmamı içinde söylediysem herhalde dinlemediniz. Hakemlik müessesesi böylesine bir travma yaşamışken ve son haftalarda baktığınız zaman da hakemler eski sezonları hatırlayın. Bu işin en büyük muzdaribi benim diye de söyleyen benim. Ona rağmen eskiye kıyasladığınız zaman da hakemler performansı çok daha iyi. Ama bu hakemlere, bu genç kardeşlerimize hep beraber destek olursak sonuç alırız. Ama sana göre hata olan, kurala göre hata olmayan konudan dolayı hakemlere bu kadar baskı kurmaya kalkarsanız elbette ki bu amaçladığımız sağlıklı ortamı beraber yakalayamayız. Bir geçmişteki hatalara bakın. Şimdi ben burada 40 seneye size sayarsam ve de kapı arkasında konuşulan da toplumun önüne geldiği zaman da konuşma cesaretinde olmayan insanları ben burada size sıralarsam o insanların da sokağa çıkacak yüzü olmaz. Siz de yorumlarınızı yaparken taraflı değil, futboluna hizmet edecek şekilde nasıl adil katkı sağlarım diye onun peşine düşersiniz. Onun için ufak hataları büyük hatalar gibi gösterip yani geçmişi unutmamamız lazım. Bu hakem arkadaşlarımıza hep beraber destek olacağız. Eğer Türk futbolunu güzel yarınlara taşımak istiyorsak.
Sayın Başkan Erkut Öztürk, TV Bu Spor. İki sorum olacak müsaadenizle. Konuşmanızda 3-4 kez gerekirse bu koltuktan kalkarız, yani görevi bırakırız dediniz. Bu yönde bir baskı mı hissediyorsunuz ya da hangi koşullar olursa böyle bir karar alırsınız? Bir diğer sorum da daha açıklayıcı olması hasebiyle soruyorum bunu. Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığınız açıklama kime karşıydı? Yani hangi açıklamalardan rahatsız olduğunuzda bu yönde bir açıklama yapıp bugün de bu basın toplantısında bu konuya değiniyorsunuz. Özneler tam olarak yerleşirse biz de daha rahat anlamış oluruz başkanım. Saygılar.
Birinci sorunuz ne benim ne de yönetim kurulu arkadaşlarımın bu yola çıktığımız zaman da nasıl görev yapacağı bilinciyle bu yola çıktık. Baskılarla ilgili bize baskı yapılmayacağını kamuoyu çok iyi biliyor. Yanlış yaparsanız size baskı yapılır. Cenab-ı Allah bize yanlış yapmayı nasip etmesin. Baskıyla, yıldırmayla alakalı bir şey değil. Eğer biz layıkıyla bu görevi yapamayacağımıza kanaat götürdüğümüz anda biz kendi irademizle bırakırız. Bu görevleri Cenab-ı Allah nasip ediyor. Sürelerini de Cenab-ı Allah. Yani sizin yaptığınız hesapların hiçbirisinin anlamı yok. Kainatı yaratan hesabı yapıyor. Siz o hesaba uymak zorundasınız. Cenab-ı Allah bizim hakkımızda hangi hesabı yapıyorsa, hangisini layık görüyorsa kalbimize göre verecek. Yoksa onun haricinde bizim baskılarla söz konusu olması mümkün değil. Sadece orada söylediğim, eğer biz Türk futbol ailesine layıkıyla hizmet edemeyeceğimizi anladığımız anda bırakırız. Bunda iradesi bizde var, onu ancak biz veririz. Kimse veremez bize. İkinci sorunuz?
Panenka birlikteliklerinde yaptığınız açıklama hangi konudan rahatsız olduğunuzda bu yönde bir açıklama?
Şimdi bizimle konuşurken insanlar kuzu gibi karşımızda dostluk mesajları veriyoruz. Abi kardeş diyoruz. Beraber Türk futboluna hizmet edeceğiz diyoruz. Ama kameraları görünce aslan yavrusu kesildiğiniz zaman da elbette ki buna da vereceğimiz bizim bir cevap var. Aydınlatabildim mi?
Sayın, açık mı mikrofon? Kamuoyunun çok merak ettiği bir şey var. Ben bahis operasyonu ile ilgili bir soru soracağım. Kamuoyunda çeşitli meslektaşlarımız, sokaktaki insan, kahvedeki insan şunu soruyorlar. Temsilciler ve gözlemcilerle ilgili kendilerinin bu meslek gruplarının içinde vali yardımcıları, emniyet müdürleri ve benzer bürokrasiden gelen ve devletten güç alan önemli insanlar var. Bunların isimleri neden kamuoyuyla paylaşılmadı diye bir soru dolaşıyor havada. Bu soruya bir cevabınız var mı?
Şimdi konuşmam içinde söyledim. Kızım Fatıma da yoksa kolunu keserim. Makamı, mevkisi bizim için önemli değil. Bizim eğer kurullarımızda çalışıyorsa bizim federasyonun uhdesinde çalışan insanlar. Evet, bazı değerli gazeteci arkadaşlarımız da bunu bazen köşelerinde okuyorum. Niye yapmıyorsunuz diye. Bakın bunun bir sırası var. Sırasıyla biz bakanlık üzerinden Spor Toto'dan doneleri alıyoruz. Şimdi sizin bahsettiğiniz doneler daha henüz bize gelmedi. Geldiği zaman da gereğin yapılacağını kamuoyunun bilmesini istiyoruz. Orada görev tanısı ne olursa olsun, o görev tanısı onun sivil hayattaki tanısı bizi ilgilendirmiyor. Biz federasyon muhtesindeki görevine bakıyoruz ve bize daha önce de söyledim, yakın zamanda yapacağız diye. Orada gözlemci, temsilci, antrenör, masör, menajer olan etap, o etapın da daha bilgileri bize gelmedi. Geldiği zaman da onların da sevklerinin nasıl yapılacağını hep beraber göreceğiz.
Ekol TV Sezgin Gelmez. Başkanım, aslında gelişmelerle ilgili sorulacak çok soru var ama kısaca özetlemeye çalışacağım ben. Sizin bu toplantıyı yapmanızdaki, hakemlerle ilgili yapmanızdaki nedenlerden birisi herhalde Mehmet Türkmen Hoca, Galatasaray Gençler Birliği maçındaki o son dakika pozisyonu. Siz bunun bir hata olduğunu, Galatasaray Samsun, özür dilerim. Siz bunun bir hata olduğunu düşünüyor musunuz? Özellikle VAR'ın hakemin görmediği konularda devreye girmesini bekliyorsunuz. Bu konuda devreye girmemesini bir hata olarak görüyor musunuz? Ve bunu Amerika'daydınız, evet, o sevinci yaşayamadınız. İlk duyduğunuzda ya da izlediğinizde neler hissettiniz? Ve son olarak başkanım, kulüp başkanlarının buraya gelmesi sizce olumlu bir gelişme mi? Bundan sonra da bunlar devam edecek mi? Teşekkür ederim.
Ben hakem arkadaşların sahada insan hatalarını kabul ediyorum dedim ama VAR'daki hataları kabul etmiyorum çünkü VAR'da seyrediyorsunuz. O da sağlıklı karar vermek zorundasınız. İkincisi, kulüp başkanlarının federasyona da gelmeyecek, nereye gidecekler? Spor Bakanlığı'na mı gidecekler? Veyahut da herhangi başka bir yere mi gidecekler? Elbette ki federasyona gelecekler. Biz seçildiğimiz gün kapımızı açtık, şeffaf olacağız, adil olacağız, adaletli olacağız dedik ve kulüp başkanlarının, sadece profesyonel kulüp başkanları değil, amatör kulüp başkanları da dahil. Biz randevuyla çalışmıyoruz. Arayan buyursun, sabah 9 akşam 5 mesai yapıyoruz burada arkadaşlarımızla beraber. Kendi özel işimde ben 59 yaşındayım, bu kadar mesai yapmadım. Burada bizim amacımız Türk futboluna hizmet etmek. Elbette ki kulüp başkanları gelecek. Niye gelmesinler? Gelecekler. Eğer bizim bir yanlışımız varsa söyleyecekler. Biz yanlışını düzelteceğiz. Onların varsa biz onlara söyleyeceğiz. Onlar düzeltecekler. Yani diyalog olmadan Türk futbolunu nasıl yöneteceksiniz? Biz ikinci, üçüncü kulüp başkanları geldiğin zaman da başkanım biz bu kata daha hayatımızda hiç çıkmamıştık ki. Kata çıkmayı bırak, bugün geliyoruz, başkanın yanına oturuyoruz. Çayımızı, kahvemizi içiyoruz, sohbetimizi yapıyoruz, derdimizi anlatıyoruz. Onun gururunu yaşıyorlar ve bunu da kamuoyuna kaç sefer deklar ettiler. Kulüp başkanları federasyona niye gelmesin? Başka nereye gidecek? Ya federasyona gelecek, ya UEFA'ya gidecek ya da FIFA'ya gidecek. Çünkü bağlı olduğu yerler orası. Biz onların gelmesinden gurur duyuyoruz. Onların sorunlarını çözmek de bizim görevimiz. Çözebilirsek dünyanın en mutlu insanı biziz. Ben söyledim ya, VAR'da sahadaki hakem hatasını, insani hatayı da kabul etmiyorum. Ediyorum ama VAR'daki hatayı kabul etmiyorum.
Sayın Başkanım, göreve geldiğinizden bu zamana kadar, yani geçmişten bu zamana kadar aşağı yukarı 80'li yıllardan buraya kadar milli takımı takip eden birisi olarak Eski federasyon başkanlarını aradım ve sizin bu an aldığınız kararlarla ilgili düşüncelerini aldım. Ve eski federasyon başkanları işte Nihat Özdemir, Servet Yardımcı ve diğerleri, biz bugüne kadar bu tür olayların üstüne gittik ama maalesef sadece medya ve kulüplerden değil kendi içimizden de yer aldık ve biz bu konunun üstüne gittikçe yönetimden istifalar oldu ve federasyon maalesef seçim kararı aldı. Ama şu anki federasyon başkanı İbrahim Başkan olağanüstü bir iş yapıyor, olağanüstü bir görev yapıyor ve Türk futbolunu temize çıkarmak için var gücüyle çalışıyor diyerek size destek veren demeçleri oldu. Bence ben mutlu oldum medyanın içinden birisi olarak. Şöyle bir şey, Cumhurbaşkanımız göreve geldiğinde Türkiye'deki terör örgütlerinin inlerine gireceğiz demişti ve inlerine kadar girdi, temizledi. Yani temizledi. Şu anda temize çıkmak üzere. Türk Futbol Federasyonu olarak da bu şike, bahis, iddia operasyonu ile ilgili olarak bu işleri önceden başlatan, mesela geçmişte Bochum şike bahis operasyonu vardı. O hasır altı edildi. Siz bu şike bahis operasyonlarını ayakta tutan şahıs ya da kurumların inlerine girecek misiniz?
Şimdi tabii Amerika'dan gelince bahsettiniz. Ben şimdi Amerika'da Trump'ta resim çektirmek için insanlar gidiyor. Bana da onu söylediler. Ben dedim ki ya bir pozisyon olursa yaparız da ben resim çektirmek için kimsenin yanına gitmem. Benim Trump'ım Türkiye'de. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın izinden gidiyoruz. Onun teçhizatından geçtik. Bu konuda da temizlik konusunda da sonsuz iradesi var. Konuşmamda söyledim. Tekrar da şükranlarımı sunuyorum. Onun desteği bizim için çok önemli. Elbette ki bunu biz, bu göreviniz ya. Ben konuşmamın içinde de söyledim. Bu işten en çok muzdarip olan kulüp başkanlarından bir tanesiyim. Ama hiçbir illegal yola başvurmadan kulüp başkanlığı yaptık. En sonunda çıldırarak kulüp başkanlığına ayrıldık. Bunları ben keşke bütün herkesten beraber otursak da son 40 yılda Türk futbolunda yaşanan ahlaksızlıkların hepsini de çıplaklığıyla ortaya koysak. Herkes de itirafta bulunsa da Türk futbolu tam manasıyla temizlense. Ama bizim başlattığımız temiz Türk futbolu dünyada da takdir görüyor. Bakın ancak yaşamanız gerekir. Biz orada otururken ben hiç federasyon başkanının yanına gitmiyorum. Bütün federasyon başkanlarının çoğunluğu bizim olduğumuz yere geldi. Bizimle konuşuyor. Birçok federasyon da bu konuda bizden yardım istiyor.
Buraya gelen federasyonlar da var. Teknik olarak nasıl destek veririz diye. Bu dalga umut ediyorum buradan Avrupa'ya, buradan da dünyaya dağılır ve sadece Türkiye'de değil, dünyada da Türk futboluna temizlik hareketi başlatmış oluruz. Bizim yoksa burada kendimize bir bayi olsun diye değil, çocuklarımıza temiz Türk futbolu bırakma adına elbette ki bunun sıkıntıları yok değil. Uğraştığınız alan sadece kulüp olarak değerlendirmeyin. Milyar dolarların döndüğü bir bahis olayından bahsediyorsunuz. İşte bize devlet yetkilileri diyor, şuradan tehdit geliyor, buradan tehdit geliyor, koruma artıralım diye. Ben koruması değil, tek geziyorum. Allah bize yanlış yapmak nasip etmesin. Bizim kaderine iman etmişiz biz. Biz doğduğumuz gün defterimiz gökyüzüne atılmış, alacağımız nefes sayılı. Yaşayacağımız gün değil. Cenab-ı Allah diyor ki o süreyi adam gibi yaşa. Bize de adam gibi yaşamak nasip etsin. İnşallah bu başlattığımız temizlik harekatı bundan sonrakilere örnek olur. Temiz futbolunu burada en güzide olanları taraftarımız. Takımlarını destekliyor. Şehirde, büyük şehirde yaşıyor. Ama Anadolu'da köyünde çalışıyor. Babasından aldığı harçlıktan gidip bilet alıyor. Maç seyretmeye geliyor, tiyatro seyretmeye mi geliyor? Yani bunu burada özellikle belirtmek istiyorum. Yani bu güzide Anadolu takımlarımız şampiyon olmak isteyen dört büyük takımın figüranı değil. O zaman sporda UEFA, FIFA size müsaade etmez ama Bakanlar Kurulu'ndan bir karar çıkarsınlar. Her sene şu takım şampiyon olacak diye öteki takımlar orada, onlar da bilsinler kendini, ona göre para harcasınlar. Yani yazık değil mi Anadolu takımlarına? Onlarla ilgili hata olduğu zaman da bu televizyonlarda yorum yapan anlı şanlı insanlar Anadolu takımlarında haksızlık yapıldığı zaman büyük takımlara yanlış kararlar verdiği zaman hakem aynı değerlendirmeyi yapıyorlar mı? Çoğu da bu sahaların içinden çıkmış hakemler. Ahlak sınırlarını zorlayıp yorumlar yapıyorlar. Peki bugün biz burada tekrar söyleyeyim çünkü yetkililere de söyledim ben. Bugün Türk futbolunun patronu Türkiye Futbol Federasyonu ise yayıncı kuruluşumuz var. Yayıncı kuruluşta yorum yapanlara bakıyorsun, onlar bile orada güç devşirmesi yapıyor. Her pozisyonu araştırın. Bir sezon boyunca aynı pozisyonlarla ilgili söyledikleri sözlere bakın. Ben beIN Spor yetkililerini de uyardım.
Gereğini yapmasalar elbette ki biz onu not alıyoruz. Bunun sonunda ebediyen yayın hakkı onların değil. Önümüzde yayın ihalesi var. Orada kim kime ne yapıyor onun hesabını o zaman soracağız. Onun için bu yorumları yapan insanlar da bu Anadolu takımlarını küçümseyerek onların camiaları güçlü değil diye, onların sesi çıkmıyor diye yorumları yapmasınlar. Adil ve adaletli olsunlar. Çok önemli bir eski hakemimiz yorum yapıyor. Aynı program içinde iki pozisyonu yorumluyor. Ne oluyorsa telefon mu geliyor? Aynı program için 20 dakika sonra tam tersine dönüyor. Ya böyle olmamıştı, şöyle olmuştu diyor. İşte bu büyük ahlak sorunu. Onun için ne kadar ahlaklı olursak Türk futboluna hizmet ederiz. Biz buna inanıyoruz. Cenab-ı Allah da ahlaklı bir şekilde Türk futboluna hizmet etmeyi nasip etsin bize. Teşekkür ederiz arkadaşlar.